Na bana kadar demiş ki attım hepsini abi.
Latin Amerika. Ha?
Tamam. Osman. Osman artık bundan sonra e, yemeğini yiyeceksin, suyunu içeceksin. Konuştuğumuz gibi çok yakın zamanda e, şu e, kalça kemiğindeki bu demirlerden kurtulduktan.
Gerçekten sizin ve arkadaşlarınız emeği gerçekten üzerimde çoktur.
Sağ ol. Biz işimizi yapıyoruz.
Bu bir gerçektir.
Evet.
İşle alakası değil bu.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu biraz da sevgiyle, saygıyla, işverenle. Çünkü bir insan işi sevgiyle yapmadıktan sonra o iş isterse dünyanın en iyi işi olsa da yine insanın içinde beş para etmez.
Evet.
Hocam bir sefer.
Evet. Çıkınca
Ben bu yüzden hepinize tek tek teşekkür ederim.
için sana su vermiyorlar. Ondan sonra yiyip içeceksin. Tamam? Anlaştık.
Olsun.
Sıkıntı yok. Ben şimdi hızlandıracağım onu. Oldu mu? Hastamız Osman hastaneye çalıştığı iş yerinde yaklaşık iki ton ağırlığında bir demir perdenin üzerine düşmesi sonucu başvurdu. Hastanemize başvurduğu sırada e, hipovolemik şok dediğimiz bir tablo ile hastanemize e, başvurmuş idi. Geldiği zaman hiç zaman kaybetmeden Osman direkt ameliyathane ünitesine alınarak genel cerrahi tarafından ameliyat edildi. Osman'da meydana gelen patolojilerin hepsi Osman'ın yaşamını tehdit eden bir düzeydeydi. Karaciğer yaralanması, böbrek yaralanması, dalak yaralanması ve bağırsaklarında ezilme mevcut idi.
Bağırsaklarının bir bölümü, gerek ince bağırsakların gerek karın bağırsağın bir bölümü ameliyat esnasında alındı. Osman yaklaşık yattığı süre içerisinde üç defa ameliyat edildi. Bu yaralanmalardan sonra crush injury dediğimiz bir tablo gelişti ki bu böbrek yetmezliğine neden olan bir tablo idi. Yaklaşık Osman yirmi gün kadar yoğun bakım ünitemizde kaldı. Osman yoğun bakım sürecinde hipovolemik şoka bağlı olarak bir defa kardiyopulmoner arrest dediğimiz kalbin durması işlemi olmuş idi ve çok çabuk müdahale edilerek Osman yeniden bu süreçte yaşama döndürüldü. Osman verilen destek tedavilerine cevap vererek şu an biz Osman'ı ailesinin yanına çıkardık. Klinikte yatıyor. Genel durumu iyi. İleriki günlerde artık Osman yürümeye de başlayacak. İnşallah çok yakın bir zamanda sağ salim daha güzel günlerde ailesiyle beraber yaşamak üzere hastanemizden taburcu edilecek.
Ağrılıyım. yirmi üç yaşındayım. İnşaatta çalışmaya geldim burada. İnşaatta çalıştığım zaman <laughs> yaklaşık iki ton <laughs> demir kalıp üstüme düştü. Olayı tam olarak hatırlamıyorum. Bilinç kaybı yaşıyordum. yirmi gün yaklaşık yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra tekrar servise çekildim. Mesela hani kaç defa da kalbim durmuş. Kaç defa da kalbim durmuş. Demek ki Allah Teala istemediği sürece hiçbir hayvanın, hiçbir insanın, hiçbir canlının asla ve asla yaşamı bitmez. Ellerinde gelenlerin daha fazlasını yaptılar. Bir insan işine sevgi, saygı, huzur, mutluluk eklediği zaman işine daha çok odaklanır. İşini daha çok sever. Çok teşekkür ederim.
Tıpkı bir yaprağın ağaçta düşemediği kadar Allah istemese yine de olmuyor. Yerin göğün sahibi olan Allah eğer ki sütunsuz bu kadar kıldıysa şu an kardeşimin hayata dönmesi de bir mucizedir. Allah demiş ki vallahu yahibu bisebrin. Demiş ki sabredin. Gerçekten biz de e, sabrettik. Allah'a binlerce şükürler olsun, kardeşimiz tekrardan aramıza geldi. E, bunu da bütün doktorlara teşekkür ederiz. Şu anda da sadece mutluyuz çok şükür. Kardeşimiz aramıza döndüğü için Allah herkesten de razı olsun. Tekrardan bir bir ben sana vereceğim. Ee, Allah'ın izniyle de bütün bu yediklerin, içtiklerin de sana şifa olsun inşallah.